Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'na bağlı F-35 Ortak Program Ofisi, Türkiye ile ilgili önemli bir karara imza attı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'na bağlı F-35 Ortak Program Ofisi, Türkiye'de bulunan F-35 üretim ve test ekipmanlarının Amerika Birleşik Devletleri'ne taşınması için piyasa araştırması yaptı. Ekipmanların sökülmesi, paketlenmesi ve taşınması süreci için yüklenici firmalarla işbirliği planlanıyor. Rapora göre, JPO, 2024 yılı Ekim ayında TUSAŞ'taki F-35 üretim ve testlerinde kullanılan tezgahların Amerika Birleşik Devletleri'ne geri getirilmesi için fiyat araştırması gerçekleştirdi. Bu durum, üretim tezgahlarının hala Türkiye'de bulunduğunu gösteriyor. 2024 Kasım ayında yayınlanan raporda JPO, TUSAŞ'tan Northrop Grumman'ın Kaliforniya'daki gövde üretim tesisine F-35 özel takımlarının ve özel test ekipmanlarının taşınması ve depolanması için piyasa araştırması yürüttü. JPO'nun gereksinimleri doğrultusunda, Türkiye'de bulunan F-35 üretim tezgahlarının sökülmesi, paketlenmesi, taşınması ve depolanması yüklenici firmalar tarafından gerçekleştirilecek. Sürecin Amerika Birleşik Devletleri ve uluslararası taşımacılık standartlarına uygun şekilde yürütülmesi planlanıyor. Raporda, yüklenici, F-35 Sen siteyi Amerika Birleşik Devletleri Hükümeti ve uluslararası taşımacılık, nakliye standartları, prosedürleri, yasaları ve yönetmeliklerine uygun olarak taşıyacaktır ifadelerine yer verildi. Tüm araç gereçlerin, deniz yoluyla taşınmak üzere konteynerlere yerleştirileceği belirtildi. Ayrıca, taşınacak ekipmanların sökme işleminden depolamaya kadar geçen süreçte muhasebeleştirilmesi ve korunması sağlanacak. JPO'nun belirttiğine göre, yüklenici firma, sevkiyat süresince ekipmanları uygun şekilde işleyerek sökecek, paketleyecek, işaretleyecek, etiketleyecek ve tüm işlemleri kayıt altına alacak. Bu kapsamda, özel üreticiye ait tasarıma sahip ekipmanlar da dahil olmak üzere, takım geri kazanım listesinde belirtilen fiber yerleştirme mandreli gibi bazı araç gereçlerin de sökülmesi gerekecek. Söküm işlemlerinin TUSAŞ tesislerinde gerçekleştirileceği bildirildi.